XO Alperen'den hepinize merhaba arkadaşlar. Karşınızda çok ilkel ama aynı zamanda çok teknolojik bir oyun oynuyoruz. Ve bu oyunda bizim savunmamız gereken bir evimiz var. Tabii ki oyuna taş devrinde başlıyoruz. Ve tam karşımızdaysa
Çakal şerefsiz Mahmut'un kalesi var.
Ulan var ya Mahmut, seni bir yakalayayım ağzını burnunu kıracağım. Ve biz bu Mahmut'la savaşa ta taş devrinden başlıyoruz. Ve oynadıkça ve Mahmut'un yolladığı adamları dövdükçe, geberttikçe daha çok gelişiyoruz. Oyunun başındaki askerlerimiz böyle ugubaga, mağara adamı gibi böyle mal mal bir şeyler ama zaman ilerliyor ve teknoloji gelişiyor. Kılıcı icat ediyoruz. Sonra okları, silahları derken nükleer silah, uzay silahları, robotlar diye böyle gidiyor geleceğe doğru. Yani gerekirse taş devrinde olalım, gerekirse uzay çağında. O Mahmut'u yok etmeliyiz. Aha bak bak şuna bak ya, Mahmut daha şimdi adam yollamış bize. Tamam lan Mahmut dur. Gel lan buraya. Dinozorlu karı, yok et bunları.
Geldim lan geldim. Geber lan.
Tamam tamam güzel, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok, hiç sıkıntı yok. Hemen bir tane daha çıkarttık, böyle bol bol dinozorlu kara basıyorum şu anda. Resmen dinozora binmiş gidiyor böyle ya, bak bak nasıl yok ediyor. Mahmut'un yolladığı diğer kişileri. Bizim evimiz burası böyle, tabi taş mağara ve boktan bir yer ama Mahmut'unki de aynı yine, o da bok gibi. Şimdi şöyle birazcık, aha lan Mahmut ne yaptın? Meteor yağdırdı resmen. Tamam lan Mahmut bak. Sana şimdi bunun bedelini ödeteceğim. Çakal Mahmut. Birazcık inşa edeyim bakayım. Savunma kulesi yapıyorum. 250 altın verip. Şu an 1900 altınımız varmış. Aha buraya koydum. Yükselttim lan hatta bak 1000 altın verdim, yükselttim. Çok güçlendik şu an. Bir tane ogubaga çıkartayım hemen. Ulan bu Mahmut bizim canımızı birazcık götürdü ya. Çakal Mahmut. Bunun bedelini ödeyeceksin Mahmut. Tam 1000 altın. Ağzını burnunu kıracağım lan.
Gidiyoruz onları yok etmeye.
Gidin bakayım, gidin güzel. Lan bunlar dinozorlu üretiyorlar, bir saniye. Tamam. Bu biraz sorun olabilir şu anda. Farklı bir tür birlik üretmişler. Dev dinozor, dur bakayım. Bence biz de yapabiliriz bunu. Bak ne diyor burada? Aha. Dino binicisi bak 400 altınmış. Tamam verdik lan 400 altın, hadi. Biz de çıkartalım bakalım. Al lan Mahmut hadi. Hatta ben çağ atlıyorum lan. Al Mahmut. Aha bak ne oldu? Roma çağına geldim ben. Evim var. Bak Mahmut'a hala bak mağarada yaşıyor. Mal Mahmut. <laughs> Gelsin bakalım yine askerimiz. Bak bak bak. Artık bak kılıçlı asker bak. Resmen Spartalı ya.
He ben Spartalı var ya, onların ağzını burnunu kıracağım bak şimdi. Benim kılıcım var lan, bu malların yok.
Tabii ya bak sen çok iyisin lan, çok manyak bir şeysin. Çok güzel yok edersin. Şöyle bol bol basalım bakalım bundan ya. Çok güzel yok ediyor bak. Nasıl da vuruyor, nasıl da vuruyor, nasıl da güçlü. Şu an 900 altınımız var. Bence bunun 500 altınıyla gelirimizi arttıralım. Daha çok para gelsin bize. Ki Mahmut'u yok etmek için daha çok altın kazanabilelim. Bence baya mantıklı. <laughs> Şöyle 1100 altın daha verdim. Daha da hızlı altın gelsin diye. Artık çok daha hızlı altın gelecek. Tamam şöyle asker falan çıkartalım bakalım. Hop güzel güzel, çok iyi.
Anam geberdim, elektrik çarptı.
Lan durun, gebermeyin durun. Hala çarpıyor yuh. Bu neymiş lan böyle? Tamam tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taş devri savunma aletimiz şu an bizi koruyor bak, güzel.
Ha geliştir artık lan beni.
Anam lan bizimle konuşuyor. Seni mi geliştireyim?
Ha beni geliştir.
Seni ben niye geliştireyim ya?
Lan savunmak için.
Benden başka savunmam mı var? İt. İt mi? Tamam ya, niye öyle diyorsun? Şu an 1600 liram var. Tamam biraz geliştirebiliriz. İnşa edeyim bakayım, ne yapalım? 2000 altınlık bir koruma koyuyoruz. Hadi koydum bakayım buraya. Şu an bayağı güçlü olduk. Bak bak. Üstten mızrak fırlatacaksın değil mi sen?
He abi gelenlere var ya mızrak fırlatacağım ha. Onları yok edeceğim.
İyi bakayım, fırlat bunları göreyim ben bir. Annem ne güzel lan, güzel, beğendim ben bunu. Şimdi artık bu mal Mahmut'u gebertelim ya. Evrimleşiyorum lan ben şu an, aktifleşmiş. Basıyorum. Aha! Mısır piramitleri seviyesine geldim, evet, bok gibi bir seviye. Ulan zaten Mısır piramitleri daha eski değil mi lan normalde? Çağ olarak daha gerideyiz yani şu an. Ama daha güçlü, evet, çok garip bir şekilde şu an Mısır piramitleri daha güçlü Spartalılara göre, çok garip. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hiç sorun yok. 750 altın verip şu bakayım büyücüleri açıyorum ben. Büyücü ne yapıyormuş görelim bir. Gel lan buraya büyücü, bak bak nasıl da vuruyorlar ha. Ben sonsuz büyücü basacağım. Çok güçlü geldi şu an bana bu. Uzaktan vuruyor baya. Şöyle ne yapalım bakalım, aynı zamanda uzaktan vuranların böyle menzilini bir arttıralım. Hasarını da arttıralım. Güzel. Hepsini gebersinler. Hadi meteor diyorum şu an. Aha bak piramitler aktifleşti arkadaş şu anda. Ve bütün piramitler üstten meteor yağdırıyor. Bak hepsi geberdi.
Bıktım lan senden. Git artık git.
Ulan Mahmut var ya bak. Seni bir yakalayayım. Ağzını burnunu dağıtacağım oğlum bak. Şu an canını bayağı azalttım. Güzel. İşe yarıyor planlarımız.
Alperen var yolun bak burayı terk et. Ağzını burnunu dağıtırım. Anam canım gidiyor.
Gider tabi, çakala bak. Oh güzel güzel, bayağı indirdik ha canını. Şimdi ne yapalım şöyle bak, bizim uzaktan vuranların menzilini bir arttıralım iyice böyle. Daha uzaktan vursunlar. Bak bak nasıl vuruyorlar. Üf, hepsi vuruyor, hepsi vuruyor. Çok güçlüler. Çok beğendim, çok beğendim. Biraz daha basalım şöyle. O bol bol gelsin, bol bol. Yağdıralım meteorda şu dev köpek adam gebersin. Güzel güzel, bak bak büyücüler çok güçlü lan, bu ne böyle? Resmen şu an yok ediyoruz ya.
Alperen yürü git lan, yürü git, yürü git.
Ya ne oldu Mahmut? Artistlik yapıyordun.
Yok ben daha güçlüyüm falan diyordun.
Çakala bak ya, bak canını güzel bayağı indirdik ha. Utanmasak geberteceğiz ha. Lan Mahmut'a bak, meteor yağdırıyor şu an. Bizi gebertti, tamam tamam, sıkıntı yok. Hemen ben ne yapıyorum bak. Savunma koyacağım buraya. Dur lan çakal Mahmut. Şöyle savunma bloğu koyayım. Oha 3000 altın mı istiyor? Yuh. Tamam şu taş devrini ben kaldırıyorum artık. Taş devri savunmayı ben satıyorum. 300 altın civarına sattık. Ne koyabiliyoruz? 1500'e altın kartal. Oo bak 27 metre uzaklıktan vuruyormuş. Güzel. Ben bunu beğendim. Ben bunu beğendim. 1500 liraya güzel teklif. Şimdi koyalım bakalım şöyle. Hop koydum. Aha. Altın kartal hoş geldin. Hoş buldum abi. Ciyak. <laughs> Manyak ya. Şimdi bizim bu büyücü taktiği güzel. Hadi bir tane köpek adam çıkartayım bakayım. Gel buraya köpek adam.
Ben niye çağırdın lan? Vaf vaf.
Bak bak şu tipe bak ya. Sen bir köpeksin lan.
Köpeksem köpeğim. Vaf vaf.
Bak ya. Manyak mıdır nedir? Ama güzel, şu an bayağı yok ettik. Bak bak. Köpek adam nasıl vuruyor. Bak üf, çok iyisin sen, çok fenasın. Şimdi savunmamız bayağı güçlü şu an. Mahmut bizi yenemiyor. Ben şu an çağ atlamayı bekleyeceğim. Var ya bak Mahmut bir çağ... Anam lan Mahmut ne yaptın sen?
<laughs> Mal seni. O kadar çok meteor yağdırdın ki çağ atlayamadın. Bak benim okçularım var.
Anam cidden okçuları var ya, şuna bak. Hem de at ayakta hepsi. Büyücüler gebertin lan bunu. Neyse güzel güzel, şu an baya paramız oluyor. XO ailesi bak 5700 liramız oldu, güzel. Bu kadar parayla var ya biz çağ atladığımızda yok edeceğiz bu Mahmut'u. Artık geberteyim şu Mahmut'u ya. Atlı çıkartayım bakayım, bir tane 400 liraymış. Yuh çok pahalı ama merak ettim. Aha bak bak. Ana lan biz bunu önce çıkarmıştık. 6000 liramız oldu bile. Uf bak bak şuna bak. 6100. Hadi bakalım gebertelim şunları. Bu ne lan, zırhlı böyle askerleri var. Kalkanlı malkanlı. Hadi bakalım çağ atlıyoruz. Aha sonunda çağ atladık, harika. Artık gebertebiliriz bunları. 400'lük kuş var. Bakayım nasıl bir şeymiş. Oha kuşlu asker. Ben kuşlu asker. Sen çok manyak bir şeye benziyorsun ha. Bak bak 81 vuruyor. Karşıdaki asker 51 vuruyor. Hatta 112 vurdu. Oha çok güçlü, çok. Fazla güçlüymüş bu. Şu kalemizi bir güçlendirelim bakalım ya. Üçüncü yere de koydum kalemize. Metal katapult koyuyorum buraya. Çok güçlüymüş, bakalım nasıl savunacak, çok merak ettim. Hadi bakayım izleyeyim. Aha bak nasıl vuruyor. Tık. Oha çok vuruyor lan, bu ne? Çok iyi savunuyor. Şöyle birazcık büyücü çağırayım bakayım. Bu farklı büyücü. Anne bu yakından vuran büyücü lan, bok gibiymiş. Tamam okçu çağıracağım ben. Okçular vuruyor çok güzel. Gelirimizi biraz daha arttıralım 2000 altın verip. Süper. Şimdi kalemizdeki o bizi koruyan silahların hasarını ve menzilini arttırdık. Çok iyi oldu bunlar da. 1500 liraya bizim okçunun hasarını arttıralım. Oh çok iyi ya. Şu an acayip güçlü oldular bak. Bizim okçular karşı okçuları şu an yok eder. Çünkü daha uzaktan vuruyor, daha fazla vuruyor o yüzden. Hop mis mis.
Ha abicim hiç sıkıntı yok ya, bak biz yok ederiz hepsini. O kadar güçlü ok atıyoruz ki.
Sen farkındayım ben de oğlum, bu nedir ya? Resmen şu an Mahmut'u yok ediyorsunuz. Şuna bak, Mahmut'un canı geberiyor şu an.
Git artık, git Alperen. Ateşkes istiyorum.
Ateşkes mi istiyorsun? Çakal Mahmut. Ulan anam bir saniye. Tam konuşurken silahlı asker üretti. Yuh. Lan Mahmut oğlum sen teknoloji nereden buldun? Bak bak silahlı adamları var artık. Resmen silah üretmiş.
<laughs> Mal seni. Seni konuşarak kandırdım ve artık askerlerim silahlı.
Bekle ulan bak şu an doluyor benim de çağ atlama gücüm. Ben biraz sonra çağ atlayacağım. Ben de silahlı üreteceğim, göreceksin o zaman. Şöyle birazcık büyücü basayım, bir tane de kuş basayım bakayım. Sen biraz sonra çağ atlayacağımız için bir daha göremeyeceğiz bunları. Güzel güzel bak bak. Ulan bizim okçular karşıdaki silahlıları yok ediyor şu an. O kadar güçlüler. O kadar çok geliştirdik ki. Evet kılıçlı vs büyücü, hadi bakalım kim yenecek? Aha lan büyücü yenecek mi? Oha büyücü yendi, büyücü yendi. Yuh. Yuh büyücü yendi. Şimdi bizim kuşçu vs asker. Kim yenecek bakalım? Aga be lan geberdi ama oradaki kule vurduğu için Çakal Mahmut vurdu. Lan Mahmut niye vuruyorsun? Orada kapışıyorlar ne güzel. Şimdi işim bitti lan Mahmut. Çağ atlıyorum. Al. Aa çağ atladım. Atlı asker üretiyorum. Lan niye hala at var ya? Niye hala araba yok? Aha bak ürettim atlıyı. Lan geberdi. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir tane arkasına tüfekli koyuyorum. Çok iyi. Şimdi hemen ne yapayım şöyle. Bizim silahların menzilini arttırayım bak. %100'e çıkacak. Ama 3500 altın karşısında evet birazcık girdi ama olsun. Buna değer. Çok uzaktan vuruyor artık. Oha çok güçlüler lan. 3 silahlı şu an Mahmut'u yok edecek. Hadi bakayım. Vurun oğlum. Vurun oğlum hadi. Yok. Yok edemiyoruz. Şerefsiz manyak Mahmut iki tane buraya top koymuş bak bak.
<laughs> Beni yenebileceğini mi sandın ha Alperen?
Sen bekle lan bak, sen bekle. Adamlarımız şu an silahlı olabilir ama yakında
Uzay silahlı olacak hepsi.
artık silahlıları fullüyorum ve 3500 altını verdim. Aha artık son güce ulaştılar. Bak nasıl vuruyorlar. Tık tık, Mahmut'u gebertiyorlar anında. Böyle basar yok şu an. Bak bir vuruşta üf. Resmen kaleyi paramparça ediyorlar. Ulan bizim de evimiz bu kadar gelişti ama evimizin üstündeki silahlar hala çok ilkel, böyle acayip. Birisi antik Mısır, birisi Spartalı, üstteki taş fırlatıyor. Acayip bir şey şu an yani, çok garip bir durumdayız. Şöyle gelsin bakayım atlı. Bizi bir korusun ya. Ben çok güzel bir taktik buldum bu arada. Önden atlıyı yolluyorsun böyle, bu tank gibi gidiyor böyle. Tanklıyor her şeyi, hasarı emiyor. Arkadan silahlı vuruyor. İşte bu mükemmel taktik. Aha bu kim lan? Lan Rambo geldi karşıya. Lan bu Rambo. Anam bak bak. Ulan Mahmut. Oha gelişmiş Mahmut.
Çoktan nükleer güce eriştim bile.
Ne nükleer güce mi eriştin? Yok mümkün değil böyle bir şey. Dur bakayım Mahmut. Sakin ol Mahmut, sakin ol. Nasıl bir güç böyle? Adamın resmen taramalı tüfeği var ya elinde. Şu an bizi yok ediyor resmen. Gel.
Gerçi yok. Bizim savunmamız fazla güçlü yani. Savunmada sonuçta Antik Mısır'dan bir savunma sistemi var o yüzden. Gelenleri bak anında indiriyor.
Aha bu kim lan? Lan bu kim? Çok havalı yürüyor. Aha ne oluyor? Uçak bomba yağdırıyor. Uçaklar bomba yağdırıyor. Teknoloji bu kadar ilerledi mi? Yuh. Bir saniye. Mahmut ne yapıyorsun? Tank yolladı. Anam bizi yok etmeye geliyor. Dur dur bir saniye tank bey lütfen. Aha tankı biz geberttik. <laughs> Tank mak hikayeymiş şu an, yok ettik tankı. Anam bir saniye, bir tane daha geliyor. Tamam lan. Aha evrimleştim. Artık benim tankım var. Bir saniye hemen tankı açıyorum. Bak 1100 liraya açtım tankı. Gelin lan tanklar, yok edin bunları. Oha nasıl sıkıyorlar şu an, canımız çok gidiyor. Tamam güzel güzel, sorun yok. Hemen tank geliştiriyoruz. 300 300 verdim hepsini. Şu an tüm birlikleri geliştirdim artık. Tankımızın gücünü arttıralım şöyle güzelce. Tamam çok iyi. Şu an tankı fullledik. Yani neredeyse. Gördüğünüz gibi bir tek böyle altta böyle zırhı kaldı bir tane tık. Onu geliştiririz. Çok pahalı olduğu için geliştiremedim. Bak nasıl vuruyor bak. Uf tanka bak. Bizim tank vs Mahmut'un tank. Kim yenecek? Aa bizim tank yendi lan. Ne oldu lan Mahmut?
Seni yok edeceğim.
Demek yok edeceksin ha. Sen şimdi bekle bak. Çakal seni. Yok edeceğini sanıyor bak bak. İki tank ürettin, adam mı oldun lan Mahmut? Güzel güzel, bir saniye, şu an Mahmut'un bazuka koruma sistemi var. Oha roketli moketli.
Bu roketlere geçme şansın yok. Hop derken artık ben uzaylı sistemini açtım.
Annem bir saniye ne oluyor? Annem bir saniye, Mahmut uzaylıları açtı. Mahmut yapma etme bak, gözünü seveyim. Annem bu ne? Şu an resmen uzaylılara karşı savaşıyoruz.
<laughs> İşte bundan sonra artık şansın yok kardeş.
Annem Mahmut, Mahmut yapma etme derdim de benim <laughs> tanklarım senin uzaylıları yok ediyor lan. Hadi tanklar yok edin oğlum. Yok edin oğlum, işte bu. İşte bu. Acımayın. Yuh yuh lan, Mahmut'un savunma sistemi bu nedir böyle ya? Bizim Mahmut kafayı yemiş. Uzaylılar üretip üretip bize yolluyor bak bak. Aha bu kim? Adam uzaylı. Lan adam uzaylı, yürü git buradan. Güzel güzel geberdi. Çok garip. Yarısı insan, yarısı uzaylı, yarısı robot. Çok acayip bir birleşimdi yani o. Yok olması iyi oldu. Bizim tank nasıl vuruyor öyle be üf. Aha bu kim? Lan uzaylı adam. Hem de üstüne mont giyiyor bu havada. Anam uzaylı ışını geldi. Bak bak. Ulan mal Mahmut.
Oha, dev uzaylı. Gebertin onu, gebertin. Çok iyi. Ve artık ben de çağ atlayabilirim. Son güce erişebilirim. Hop atladım. Ve artık aha uzay seviyesine geldik. 10.000 altınlık mega uzaylı var. Açabilir miyiz? Oha 5000 altınmış açmak. Yuh. Açtım, tamam güzel. <laughs> 10.000 altınlık ölümcül uzaylı açmak istiyorum ben. Çok merak ettim onu. Acaba ne kadar güçlü? Bak bak, bizim adam uzaylılar yok ediyor hepsini. Ama en sondaki 10.000'lik dev uzaylı açarsak eğer şu an yok edeceğiz. Çok güçlü olacak. İşte bu en güçlü uzaylı oyundaki. Hatta büyük ihtimalle en güçlü şey yani, o kadar pahalı ki çünkü. Bunu bir kere kullandım herhalde bitiyor yani oyun. Yok ediyor çünkü bizim Mahmut'u yok eder bence o dev uzaylı.
Lan şu hale bak, uzay teknolojisini açtın. Hala kurduğun savunma sistemi Mısır piramitleri. Bu ne lan böyle?
Lan tamam, bak şuna uzaylı çıkartıyoruz şu an bak. Kılıçlı uzaylım var şu an ya. Resmen bizim Mahmut'u bak yok ediyorlar. Kılıçlı uzaylı. Gördün mü sen hayatında hiç böyle bir şey? Ben görmedim mesela, mükemmel. Kılıçlı uzaylı mı olurmuş? Ne saçma bir şey. Ama çok güzel. Çok da güçlü yani. Acayip. Aha nasıl yok ediyoruz? 10.000 liramız olacak mı? Hadi bakalım olacak mı? Aha oldu lan. Hadi bakalım dev uzaylı üretiyor. Ne olacak? 10.000'lik uzaylı. Evet Mahmut işim bitti. Geliyor. Geliyor. Aha ürettim lan dev uzaylıyı. Bakalım ne yapacak? Oha. Resmen yok ediyor. Ulan arkasına birini koydum da hiç gerek yokmuş bile yani. Şuna bak, o kadar güçlü ki.
İşlerini bitireceğim.
Anam ne kadar haşmetli ve büyük konuşuyorsun, manyak bir şeysin sen. Bunu şu an kimse yok edemez yani bu saatten sonra. Hani arkasına asker koydum ama hiç gerek yokmuş koymama. Keşke koymasaydım hiç. Tek başına yok etseydi hepsini.
Anam bir saniye. O dev uzaylı mı yoksa?
Hey ne oldu lan Mahmut? Dev uzaylı bak nasıl tek atıyor, bak bak bak. Hop aha tek attı. Vurduğunu indiriyor ha dev uzaylı, çok fena bir şey. Evet Mahmut geliyor şu an dev uzaylı, ne yapacaksın bakalım?
Onu geberteceğim.
Anam dev uzaylının şu an canı yarıya indi lan, bu ne böyle? Tamam sıkıntı yok. Bir tane vurdum şu an yok eder bak. Aha vurdu bir tane. Bir tane daha vuralım hadi bakalım. Bak vuruyor. Of nasıl vuruyor bir vuruşta bak, asla gebermiyordu. Oh yok etti. Dev uzaylıyı gördünüz mü XO ailesi? Dev uzaylıyı koyduğumuz zaman iş bitti. Yani cebimde o kadar param vardı. İkinci dev uzaylıyı bile çıkartabilirdim ama çıkartmadım. Çünkü biliyordum yok edeceğini. Fazla güçlü çünkü o yüzden. Ve zaferi aldık. Mahmut'u yendik, yok ettik. İşte budur ya. Ben cidden çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşuna açmayı unutmayın. Ve burada çıkan diğer videoları izleyebilirsiniz. Ve TikTok'a, Instagram'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.